Selamlar millet, yeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta yeni bir bölümle, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bahsedeceğim bir konu var. Minecraft'ta nasıl daha böyle yumuşak, soft, sanki motion blur varmış gibi oynayabileceğiniz bir ayardan bahsedeceğim. Aslında bu bir ayar değil, direkt Windows'ta kendi ayarınız. Eğer tabi siz bunu daha önce yapmadıysanız bazı bilgisayarlarda zaten insanlar temel olarak bunu yapıyorlar. Ama yapmayan arkadaşlarımız da çok. Lan oğlum düşüyordum. Ben bunu daha yeni yaptım arkadaşlar. Bunun sebebi de normalde monitörümün desteklemediğini düşünüyordum ama destekliyormuş monitörüm. Size videonun sonunda anlatacağım. Ekran kartı ayarlarından yapacağız bu arada ayarları. Nvidia ekran kartı ayarlarından göstereceğim. Ama eğer AMD'niz varsa bu konuda yardımcı olamayacağım. Çünkü AMD ile alakalı hiçbir şey bilmiyorum yani ekran kartı olarak. Şimdi biraz oyunu oynayalım. Çok daha yumuşak. Hatta video kaydım bile çok daha yumuşak artık arkadaşlar. Lan yine kaos ya. Bu Skywars yemin ederim kaos ya. Vallahi kaos. Bir de şu olta plugin'i birazcık şey ya burada. Değişik ya arkadaşlar. O yüzden kafalar karışıyor ya. Şunu... Oo abi şuna bak yani gerçekten CraftRise'ın Skywars hitlerinden nefret ediyorum arkadaşlar. Leş gibi ya. Anında olta tutuyor falan ya. Hani siz bunu iyi sanıyorsunuz, değil arkadaşlar. Gerçekten çok kötü. Hani adamları itemiyorsunuz, şey yapamıyorsunuz. Hani böyle adam akıllı bir plugin getirmeleri gerekiyor. Plugin yani bu böyle oynanmaması gerekiyor normal şartlarda. Ayarlar bu değil yani. Ama yapacak bir şey yok. Sonuncuya baktığımızda sonuncunun ayarları da çok daha kötü arkadaşlar. Sonuncuda havadan inmiyorsunuz ve makrolar için en iyi server sonuncudur. Sonuncu makro kullanmanın yani en uygun yeridir arkadaşlar. Şimdi burada sunucu kötülemiyor. Gerçekten şu an kullandıkları plugin'de bu gerçekten doğru yani. Adamların olta muhabbeti çok kötü. Olta plugin'i. Bu arada adam bize şey yapmaya çalıştı. Efekt diyorum. Havalı hareket yapmaya çalıştı ama yapamadı. Yapacak bir şey yok abi. Ben bu arada uyumadım arkadaşlar. Geceden beri uyumuyorum. Ya. Uykusuz bir şekilde bu videoyu çekiyorum. Gece değil, öğlen saat 1'deyiz şu anda. Bakalım nasıl olacak. Şu anda Minecraft içeriklerine baktığımız zaman çoğu içerik çok sıkıcı ve zaten Minecraft'ta şu anda CraftRise'da ya da sonuncuda içerik çeken çok fazla insan yok. Ve baktığımız zaman ise içeriklerin çocuklara yönelik, ya çocuklara yönelik zaten beni izleyenlerin de çoğu çocuk ama hani böyle çok daha böyle sanki bebek kesime içerik üretiyormuş gibi içerik üretenler var. Ben bunun mantıklı olmadığını düşünüyorum. Hani merhaba arkadaşlar, aa, sen ne yapıyorsun? İşte arkadan böyle he he gibi sesler falan geliyor. Çok saçma. Hani kendin ol, öyle video çek. Eğer yaşça büyüksen abilik yap videolarında. O şekilde yap. Ama çocuklara yönelik böyle bebekleri çekiyormuşsun gibi yapmana gerek yok. Bence bu takipçi küçümsemek oluyor. Ben burada isim vermiyorum tabii ki. Yani yapan YouTuber çok diyerek söylüyorum ben bunu. Yani YouTuber'ların genelde zaten yani şu anda CraftRise'da eskiden işte 1-2 yıl önce CraftRise'da son önce popüler olan YouTuber'ların çoğu da bebek içeriği çekiyor şu anda. Ama herkese de başarılar diliyorum. Adamların sonuçta kendi içerikleri bu yani. Kendi yönümleri bu şekilde ve YouTube'da özgür bir platform. Kuralların dışına çıkmadığın sürece kimse sana karışamaz. Yapacak bir şey yok hocam.
Bakalım. Biz de ne yapıyoruz? Ben Minecraft dışında içerikler yapacağım. Minecraft'ın içinde de yapacağım. Valorant gelecek, CS gelecek, LoL gelecek, bir sürü oyun gelecek. Çünkü ben kanalda şunu düşünüyorum. Komik anlar ve eğlenceli vakit geçirmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Komik anlar tadında oyun içerikleri olacak yani kısaca. Umarım siz de beğenirsiniz. Ve bugün bu videoyu da çekmemin sebebi hem tekrardan video atmak, izlense de izlenmese de, hem de bir gerçekten bilgili bir konu, yani güzel bir konu olduğu için bu videoyu paylaşmak istedim sizlerle. Bakalım şu an arkamda adam var değil mi? Aynen. Dur bakalım, bisküvü 100 aynen. Abicim gel. Tat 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 tat. Yani şu olta çok kötü ya. Hani gerçekten bir bozukluk var yani. Adama atıyorum olta, atıyorum olta gitmiyor. Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor. Şuraya doğru gidelim. Ortada adam var mesela. O adamı kesebilir miyiz? Tüy düşüşü. Okey. Ya kılıçla da vurduğum zaman gitmiyor ki adam. Mesela geldi clean up attı. Oğlum o adam beni nasıl kesti? Sadece kılıçla kesti adam ya. Neyse bu da son elimiz olsun. Çok uzatmaya gerek yok zaten. Konuları çok hızlı konuştuk. Ben çok hızlı konuştuğum için videoları uzun tutamıyorum arkadaşlar. Bu videoyu bir iki kere izlerseniz sanırım beni yine de <laughs> izlenmez hadi kasmış olurum. Bu arada yakında kanalı birazcık daha para kazanmaya yönelik yapacağım. Çünkü YouTube'a bir güncelleme geldi. Süper bilmem neleri canlı yayınlardan para kazanma falan getiriyorlarmış da ben canlı yayın YouTube'da açmayacağım için önemli değil. 4000 saat yapmamız lazım. Şu an 4000 saatte yakın değiliz. Daha 1000 küsür falan var. Bakalım ya. Önümüzde çok uzun yollar var arkadaşlar. Bak lav niye koyuyorsun kardeş? Aa bu az önce bana laf atan iyi değil mi lan? Sen lan amına çocuğu dur. Videolarda bundan sonra küfür var arkadaşlar. Nasıl var? Sansürlü var küfür. Çünkü dediğim gibi ben bir çocuk kanalı değilim. Beni izleyecek insanlar ki ben çocuk kanalında izliyorum ve çocuk kanalları işe yaramıyor arkadaşlar. Craftrise'a giriyorum. 12 yaşında çocuk söve söve oyun oynuyor yani. Ben ahlak dersi vermiyorum. Ben oyun oynuyorum ve oyun oynarken de kendi yaşadıklarımı bizzat yansıtmaya çalışıyorum da bu ne? Biz ayarlara geçelim mi? Şimdi arkadaşlar masa üstümüze geldik. Buraya geliyoruz, sağ tıklıyoruz. Nvidia denetim masası diyoruz arkadaşlar. Şimdi geldiğimizde burada çözünürlük değiştirme kısmına geliyorsunuz. Normalde 60 Hz gösteriyor, tamam mı? Mesela sağ tıkla görüntü ayarları diyoruz önce. Burada normalde işte gelişmiş görüntü ayarlarında 60, sizde burada 59 olarak gözükecek. Arkadaşlar eğer sizin yeni teknoloji monitörünüz varsa burada 60 Hz yerine 75 de olabilir, 144 de olabilir, 240 de olabilir. Test edip deneyebilirsiniz. Çalışıyorsa direkt buradan ayarlayıp Hertz'i buradan seçip devam edebilirsiniz. Ama eğer sadece 60 Hz gösteriyorsa benim yaptıklarımı yapıp biraz daha bilgisayarda daha güzel görüntü alabilirsiniz yani. Devam edelim. Bu arada şayet dediğim gibi çalışmazsa siyah ekran hatası alacaksınız. ESC'ye basarak yaptığınız ayarı geri alabilirsiniz basitçe. Zaten videoda anlatacağım. Hadi videoya geçelim. Ya da anlatmışımdır. Bilmiyorum. Ben buraya tıkladığımda sadece 59 gözüküyor.
Sizde bu 240'a 300'e kadar çıkıyorsun mesela, çok yani görüntülemediği yenileme hızlarını da buraya koyabilir. Böyle bir durumda ne alırsınız? Hata alırsınız arkadaşlar. Bu yüzden mesela görüntüleyemediği bir çözünürlüğü seçtiğinde out of range ya da ne bileyim ona benzer bir hata çıkartıyor. Bu hatada ise 15 saniye içinde eğer okeylemezsen bu hatadan çıkabiliyorsun. Nasıl çıkabiliyorsun? Ben genelde hata aldığım zaman ESC'ye basıp tekrardan eski monitöre dönmesini sağlıyorum. Ama eğer siz bunu yapmazsanız siyah ekranda kalırsınız. Siyah ekranda kalırsanız sorumluluğu bende değil. Şimdi buraya geliyorum. Özelleştir diyorum, tamam mı? Özel çözünürlük oluştur diyorum. Buradan geldiğimde. Burada 1366'ya 768, yani benim kullandığım bu monitörü alıyorum. Şimdi normalde sizde 1920 1080 değil, yani işte bunun daha üstü bir monitör varsa ve burada bir sürü çözünürlük gözüküyorsa, mesela şurada olduğu gibi, bakalım orada da olacak mı? Mesela bak burada mesela 1080p 1920 1080 diyorum. Şu an mesela bunu tıklayıp şimdi bunu beni açmıyor benim bilgisayar monitörü desteklemediği için. Monitörün desteklemediği şeyleri yapamazsınız. Benim monitörüm maksimum bunu destekleyebildiği için yani monitörüm direkt destekliyor. Hani burada yazan değil de monitörüm destekliyor. Kablo değil, bazen kablo yüzünden bir sürü çözünürlük gözüküyor. O yüzden söylüyorum. Del deyip ondan sonra özelleştir diyorum. Özel çözünürlük oluştur diyorum. Buradan yenileme hızını arkadaşlar 75 yazıyoruz. Yani her monitörde oluyor bu normalde. O yüzden söylüyorum. Eğer sizde olmazsa da sadece ESC'ye basıp eski ayarlarınıza geri dönün. Denemeye değer olsun. Yenileme hızını 75 yazdım. Monitörümün maksimum desteklediği monitör çözünürlüğüne getirdim bunları. Mesela 1366'ya 768 dedim. Sonra standarttan DMT'ye tıkladım. Ve teste tıklayıp ondan sonra bende aynı çözünürlük var, yani çözünürlük var diyor. Ondan sonra buna tıkladım. Buradan da uygula dedim ve size görüntü geldi. Özelleştir deyip bu arada bunu tikli yapıyorsunuz ki burada gözüksün. Artık çözünürlük değiştireceğiniz zaman arkadaşlar Nvidia denetim masası çözünürlük değiştirme, buradan bu çözünürlüğe geçiyorsunuz. 75 Hz'de kullanıyorsunuz. Bu da ne yapıyor? Daha da iyi, böyle güzel gösteriyor, yumuşak gösteriyor ve gecikmeleri de azaltıyor oyunlarda. Daha hızlı görüp bir şeyler yapabiliyorsunuz yani. Hata alırsanız dediğim gibi ESC bas, geri al, yani yapacak bir şey yok diyelim. Eğer yapabildiyseniz de ne mutlu bana. Sizin monitörünüzün desteklediği maksimum çözünürlükte deneyebilirsiniz. Hata alırsanız gelip bana sövmeyin. Her şeyi söyledim size yani neyi yapıp yapmamanız gerektiğini. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Zaten videonun yarısı bu konuşma oldu anasını satayım. Bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok sevinirim. O kadar emek veriyoruz. Hadi görüşürüz. Twitch'e de gelin, canlı yayın yapıyoruz. Canlı yayınlara katılmazsanız üzülürüm. Beğenmeni bekliyorum hadi.